Merhaba, akşam haberlerimize hoş geldiniz. İşte yapay zekanın yapamayacağı şey. Guild C E O'su Mary Rasenberger ve ben oturumun çoğunu yapay zeka robotlarının geçerli edebiyat eserleri yaratabileceği bir geleceğin sonuçlarını araştırarak geçirdik. Orijinal bir düşünce olmayabilir ve hatta bunu daha önce kendim bulmuş ve unutmuş olabilirim. İnsan yazarlığının anlamına dair bu aydınlanma bizi her gün kuşatan zorlu yapay zeka sorunlarının üstesinden gelmeye çalışırken benim kuzey yıldızım oldu. Yeni, geliştirilmiş Gemini'nin üretkenliğinizi ve yaratıcılığınızı güçlendirmeyi vaat ettiğini söylediler. Üretkenlik, algoritmalar için büyük bir başarıdır. Ancak bu bana tamamen insani bağlantılarla ilgili olan sosyal medyada paylaşım yapmanın amacını düşündürüyor. Acceldata, yeni yapay zeka yardımcı pilotu ile veri gözlemlenebilirliğini güçlendiriyor. İlk hamleyi yapanlar Snowflake ve Informatica gibi büyük isimler oldu ve şimdi veri gözlemlenebilirliği alanının bilinen oyuncusu Acceldata kendi yapay zeka yardımcı pilotuyla bu kervana katıldı. Yenilikçi yaklaşımımız işletmelerin yapay zeka destekli veri gözlemlenebilirliğini kendi özel operasyonel ve iş ihtiyaçlarına uyum sağlayacak şekilde uyarlamalarına olanak tanıyarak bizi sektörde farklı kılıyor. Yapay zeka yardımcı pilotu veri gözlemlenebilirliğine nasıl yardımcı olur? Bu, veri gözlemlenebilirliğinin birçok yönüne değinir ancak en önemlisi anormallik tespiti ve maliyet kontrolüne yardımcı olmasıdır. Temel gözlemlenebilirlik görevlerine ek olarak yardımcı pilot, Acceldata kullanıcılarına veri kalitesi kuralları ve politikalarının toplu olarak oluşturulması gibi hataya açık iş akışı öğeleri konusunda yardımcı olur. Beyaz Saray yeni A I güvenlik konsorsiyumunu duyurdu. iki yüzden fazla lider firma modelleri test edecek ve değerlendirecek. Seçilen katılımcılar, ki yıllık bin dolar ücret ödemeleri gerekmektedir, NIST ile bir konsorsiyum işbirliği araştırma ve geliştirme anlaşması C R A D A imzaladılar. İki partiden oluşan bir senatör grubu Ocak ayında Senato Ödenek Komitesi'nden A B D'nin kurulmasına yardımcı olmak için on milyon dolarlık fon talebinde bulundu. iki bin yirmi dört mali yılı finansman mevzuatının bir parçası olarak NIST bünyesinde Yapay Zeka Güvenlik Enstitüsü U S A I S I Açıkçası az tartışılan şeylerden biri bunun yürütme emri yoluyla finanse edilmeyen bir yetki olduğudur. A B D'deki mevcut kutuplaşma göz önüne alındığında herhangi bir yasa tasarısını geçirmenin neden gerçekten zor olduğunun siyasetini anlıyorum. Bunun neden bir başkanlık emri yoluyla geldiğini de anlıyorum. Evet, akşam haberlerimizi tamamladık. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve etki çevrenizde bunu duyurmayı unutmayın. İyi akşamlar.